Yamukluk var ama 10 numara oldu. Evet. Offroad'a giriyoruz bugün. Bugün efsane bir yerdeyiz. Polonezköy'deyiz. Manzaraya bak manzaraya. Bak bak, adam yolda kaldı amına koyayım. Devam et, devam et abi, sen bekleme yapma. Bak şurada bir kale var falan, ne kalesi bilmiyorum. Oyun kalesi ama. Giriyoruz hadi beybiler. Hadi gençler gidiyoruz. Şimdi Bismillah deyip gireceğiz. Yani önemli. Bismillah deyip çalıştırıyoruz motoru. Hadi yavrum. Bak bak keçilere bak. Evet, şöyle bir ara gazımızı verip kendimizi de gaza getirelim. Devam edelim. Haydi yavrum giriyoruz. Girdik mi? Oy oy oy. Abi bu ne motor? Benim offroad tecrübem yok. Hafiften götü kaldırdım. Ayağa kalktım. Hop, ayakta ayakta gitmeye çalışıyorum. Ulan hızlandım. Aa. Abi çok çok minimum offroad tecrübem. Neredeyse hiç offroad tecrübem yok, öyle diyeyim. Ayakta sürüyorum şu an. Çok zorlanıyorum. Bilmiyorum, ilk deneyimlerim. Zorla bir parkur oldu. Çok zordu yani. Aa, gördüğünüz gibi yani CB500F araziye girmez mi diyorlardı. <laughs> Gördünüz, arazinin içinden geçtim be. Yani öyle bir zorlu bir parkurlar geçtim ki. Bak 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 hala hop, tamam bak vardık. Öyle zorlu parkurları atlattık ki yani. Bak o CB250R, bu CB500F. Girdik arazimizi, yaptık offroad'umuzu. Şimdi bir çay çorba bir şey içelim. Hak ettik bunu yani. Hadi görüşürüz.